A, B, C ve D birer pozitif tam sayı olmak üzere yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye bize sorulmuş. Şimdi buradaki tekrar yazalım. A çarpı B eksi 2C eşittir. Buradan D parantezini alırsak D artı 1 eksi 1. Şimdi D çarpı D artı 1, bunlar ardışık iki sayı olduğuna göre ardışık iki sayı her zaman bize neyi verir? Çifti verir. Çiftten de bir tek sayı çıktığı zaman burası, yani sağ taraf tek bir sayıdır. Şimdi bu tarafa bakalım, sol tarafa bakalım. Sol tarafta buradaki eksi 2c çift. Buranın tek olabilmesi için AB çarpımında tek olması gerekir. Şimdi A çarpı B'nin tek olduğunu söyleyebiliyorsak o zaman ayrı ayrı ikisinin de tek sayı olması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi bunlara göre D çift tam sayıdır demiş. Biz bunu bilemeyiz. Hangisi ardışık sayılardan çift onu bilemeyiz. Kesinlikle diyor çünkü bize. Bu yüzden bunu, bu öncülümüzü çarpı diyelim, alamayız. A ve B tek tam sayıdır. Evet, A ve B tek tam sayıdır. Bu doğrudur. C artı D çift tam sayıdır demiş. C'nin ne olduğunu tam bilemiyoruz. Çünkü buradaki iki çift yaptığı için C'nin tek mi çift mi olduğunu tam kesin bilemiyoruz. Aynı şekilde D'nin de tek mi çift mi olduğunu tam kesinlikle bilemediğimiz için bunu da alamayız. Yalnız 2 olacaktır. Cevap A şıkkıdır.